Bir arkadaş ibadet ediyor. Bu duvarlardaki resimler de o ne lan? Ne oldu orada öyle? Burası Wat Chalong, Chalong Tapınağı. Şimdi servisten indik. Tapınağa doğru gidiyoruz. Bu tapınak Tayland'ın Phuket adasında bulunan en önemli ve en büyük Budist tapınağıymış. 19. yüzyılda inşa edilmiş. Ve burada Phuket halkı tarafından saygı gören iki tane keşiş varmış. Luang Po Chem'le Luang Po Chuang. Yani bu keşişler 1876 yılında Çinli madencilerin isyanını bastırmada önemli bir rol oynamışlar. Ve tıbbi bilgileriyle halka yardım etmişler. Buraya böyle bikiniyle girmek yasak. Bir de ayakkabı vesaire şapka, onlarla da girmek yasak. Ama burada kısa kısa şortlarla giriyorlar. Normalde yasak. Yani dizini örtecek kadar en azından kapalı olması gerekiyor. Buradaki heykeller de Luang Po Chem ve Luang Po Chuang'ın heykelleri olması gerekiyor. Ve içeride şöyle bir heykel var. Herkes buraya para atmış. Burada da böyle bir ibadet yeri var.
Şu an bir arkadaş ibadet ediyor. Ne yaptı anlamadım ama değişik bir şey. Evet. Yeri falan öpüyorlar. Evet, karşıda da bir yer var. Aynı şekilde şurada da bir yer var. Burası bir bölümüydü galiba. Ve asıl önemli olan yere ibadet ettikleri yer burası galiba. Burada şöyle kağıtlar var. Bu kağıtlara şunları koyuyorlar. Buradan kopartıp kopartıp kağıtlara koyuyorlar. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama.
This is the monk. They will put this one. This is the statue of
Bunları koparmalarının, ya şuradaki şeyleri koparmalarının amacı bu kağıda koyup saklıyorlar. Uğur getirdiğine, şans getirdiğine inanıyorlarmış. Böyle bir inanışları da var. Ve şu yaptıkları şey çok saçma ya. Kutunun içinde çubuklar var. Onları sallayıp sallayıp dua ediyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Şakır şukur sesler içeride. Orası bitti. Sadece burası ibadete açıkmış. Diğer yerlerde sadece rahipler dua ve meditasyon yapıyorlarmış. O yüzden şimdilik sadece oraya gösterebildim içerisini. Burada böyle bir çan var. Davul falan var. Altta davul var. Üstte çan var. Yani böyle binalar da var. Ama buralara rahipler falan giriyormuş sadece. Buraları da dışarıdan göstereyim size.
Böyle bir bina. Bu duvarlardaki resimler de o ne lan? Ne oldu orada öyle? Çatışma çıktı sandım ya. <laughs> Vallahi korkuttu bizi ya. Dinamit gibi bir şey nedir? Çatapat mıdır ne bir şey patlattı orada ama. Bu çocuk tek tek gidip bütün ibadetleri yapıyor burada. Bu da bir ibadet türü herhalde. Yani ne diyordum? Duvardaki resimler diyordum. Bu duvardaki resimler de Buda'nın hayatını anlatan resimlermiş. Burası böyle. Bir de şu karşıdaki bina var. Orası da bir tapınak. Dışarıdan görünüşü en güzel olan yerde orası. Bu. Chalong Tapınağı da böyle bir yer. Burayı da size elimden geldiği kadar göstermeye çalıştım. Kendi edindiğim bilgileri size de aktarmaya çalıştım. Bu videoda bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum yaparsanız bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone sayım hala çok az. Yani bayağı uğraşıyorum. Video editleriyle vesaire. Sürekli geziyorum, sürekli videolar çekiyorum, paylaşıyorum sizlerle. Siz de bana destek olmak için kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.